Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok özel bir e, ana tan tanıklık edeceksiniz. Çünkü arkadaşlar şurada ev arkadaşlar bunların hepsini açtım. Göstereyim. Ve tek burası kaldı. Ve efsanevi de görevleri tamamlayarak sizinle birlikte İnşallah e, efsanevi açık bir karakter çıkmasını bekliyorum. Hmm. Bir savaş kazanırız. Barley mi? Barley alalım. altmış bir kupa Barley bende şaka gibi. Ee, arkadaşlar bir de oyuna Draco geliyor, haberiniz olsun. Arkadaşlar bir de sesim kötü geliyor olabilir. Çünkü şey neydi? Kulağım ve burnum biraz tıkanık da ondan dolayı. Aa, Nani oldu. Abi ben Barley'ciymişim. Ben Barley'ciymişim ya. Şöyle kapatalım şurayı. Şurayı da kapatalım. Şurayı da kapatsak. He. Şimdi görüyor. Ya ben tekrar oynaya basacağım. Şimdi o efsanevi çıkacak. Hadi be kardeş. Herkesin bir yerde toplanmış. Hani?
Hadi iki tur daha. İki tur daha, iki tur daha, hadi ya. Bir tur daha işte. Arkadaşlar bir de üç dakika oldu. Abone olup like atmayı unutmayın bir de. La pardon. Abone olun arkadaşlar. Hedefimiz elli abone. Ve arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Like işime yaramıyor ama almıyorum yani. Para da kazanmıyorum. Piper'da aldık. Lazali. Piper eşittir Lazali. Hani oldu mu? Yok. Hadi. Son tur arkadaşlar. Tabii Barley ile mi? Evet. Sonunda efsanevi açacak gibi oldum ya. Oo. Grom var, Lou var, ben varım. on numara beş yıldız takım valla. Oy. Bravo Grom abi. Abi ya. Oha. Hem Grom hem benim ultimle ne yapsın İlka valla. Aa. Ben zaten geçmişim ya. Efsanevi. Efsanevi geldi. Ben daha bekliyorum efsaneviyi. Arkadaşlar hani efsanevi. Arkadaşlar basacağım kaçacağım bu arada. Geldi.
I'm on another level.
Janet! Janet mı? Janet mı? Janet mı? Janet mı? Janet mı?
Janet mı?
Rocket fueled awesomeness.
Ha? Arkadaşlar görmedim bu arada.
Brace for impact.
Janet.
Flying high as a kite and ready to fight.
Oo. Janet. Janet. İnanamıyorum. Hani bakayım kostümlere.
I'm high, you're low.
Neymiş lan? Oo, gizemli. Şimdi efsaneviden Janet mi? Arkadaşlar isterseniz bir dahaki videomda Janet'i göstereceğim. Ama şu anlık yeter. Hoşçakalın. Bye.